Karagöz'üm öyle vurmaya hakkın yok.
Al da şu tokadı cebine.
Ah Karagöz'üm ah. Vurma ya vurma. Zaten çok üzgünüm.
Niye üzgünsün ya?
Ben evden çıktım sana doğru geliyordum.
Ee?
Bizim mahallenin çocukları peşime takıldılar. Hacivat, Hacivat diye benimle eğlendiler.
E niye ya? Senin adın Hacivat değil mi? Bana da Karagöz Karagöz diye çağırıyorlar. Ben hiç alınmıyorum vallahi.
Vallahi Karagöz'üm ben bu isimden çok sıkıldım yahu. altı yüz yıldır aynı isim. Adımı değiştireceğim.
Adını mı değiştireceksin?
Evet.
E sen değiştirirsen ben de değiştiririm. Hacivatsız Karagöz mü olur ya?
Vallahi seni bilmem efendim. Ben gelirken çok güzel bir isim düşündüm. Benim adım bundan sonra Mersin olacak.
Ne?
Mersin.
E o zaman benimki de Adana olacak.
Olmaz.
Niye?
Şehir ismi.
Allah Allah. Mersin de ismi, Mersin şehir ismi değil mi?
Evet Mersin şehir ismi ama aynı zamanda çok güzel kokulu bir çiçek ismi.
He, çiçek ismi. Tamam bir çiçek ismi düşüneyim. Tamam papatya.
Olmaz yahu.
Niye?
Papatya kadın ismi.
He. Düşüneyim. Yasemin.
Olmaz.
Niye?
O da kadın ismi.
He, dur düşünelim, düşünelim, düşünelim. Orkide.
Yok artık. O da kadın ismi yahu.
Allah Allah, kadınlara bak ya, bütün isimleri kapmışlar, çiçek isimlerini. Ben bulamıyorum.
Tamam ben sana bir isim bulurum şimdi. Dur bakalım senin adın ne olsun. Düşün düşün düşün. Hah buldum. Çok güzel bir isim buldum. Senin adın süpürge sapı olsun.
Vallahi pataklayacağım ha. Süpürge sapıymış. Senin adın süpürge sapı olsun. Benim adım Mersin olsun efendim. Kabul ediyor musun?
Tamam kabul ediyorum. O zaman şimdi yeni isimlerimizi şarkı söyleyerek tekrar edelim ki unutmayalım Karagöz'üm.
İyi tamam yapalım. Sen bu kadar eğleniyorsan bu işte bir iş var ama dur bakalım. Nasıl yapacağız?
Şöyle yapacağız. Ben sana Mersin Karagöz diyeceğim.
Ee?
Sen de bana süpürge sapı Hacivat diyeceksin.
Ne diyeceğim?
Süpürge sapı Hacivat.
Ne diyeceğim?
Süpürge sapı Hacivat.
<laughs> Hay hay. Ne diyeceğim Hacivat?
Süpürge sapı Hacivat. Sen benimle eğleniyor musun?
Yok ya şey yok. <laughs> Ağzıma toz kaçtı da. Tamam hadi başla.
Gülmek yok ha.
Tamam tamam gülmeyeceğim.
Mersin Karagöz süpürge. Ne yapıyorsun, gülüyor musun?
Yok ya. Paçamı temizliyorum, tozlanmış da.
Ha tamam. Bak gülersen vallahi giderim ha.
Tamam ya gülmüyorum hadi.
Mersin Karagöz süpürge. Ne yapıyorsun ya?
Ya şey <laughs> tamam Hacivat. Vallahi gülmeyeceğim bu sefer ya. Söz veriyorum tamam gülmüyorum.
Gülersen giderim vallahi oyun yarıda kalır ha.
Tamam tamam gülmüyorum.
Mersin Karagöz sü...
Bu sefer de ne diyeceğimi unuttum Hacivat ya.
Süpürge sapı Hacivat diyeceksin.
Ha tamam.
Mersin Karagöz,
Süpürge sapı Hacivat, süpürge sapı Hacivat.
Mersin Mersin Karagöz,
Süpürge sapı Hacivat, süpürge sapı Hacivat.
Mersin Mersin Karagöz,
Süpürge sapı Hacivat, süpürge sapı Hacivat.
Ne yersin Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat, süpürge sapı Hacivat.
Baban ne yer Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat, süpürge sapı Hacivat.
Annen ne yer Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat, süpürge sapı Hacivat.
Sülalen ne yer Karagöz?
Süpürge, süpürge. Sülale süpürge. Çok doğru. Bütün sülaleye süpürge sapı yedirdi ha. Hacivat! Hacivat!